Aşık diyor, ey talip, zülfünde yüzün, yüzündeki zülfünü gör. Yüzündeki zülfünü görmek için gayret et. Cemaline ermek için gayret et. Zatına ermek için gayret et. İyi dola ol günün hem, o günün bayram ola, gecelerin kadri beratın diyor. Gecelerde kadir oldu, beratında aldın gittin o gün. Eğer zatına ulaştıysan, yüzü, yüzünde o sevgilinin eğer zülfünü gördüysen, bil mebdeini arif isen anla meadını. Eğer arifsen nereden geldiğini bil, nereye gideceğini bil. Düşün, nereden geldin, nereye gidiyorsun ve sen kimsin? Terk etmez isen cismini canan olamazsın, derviş olamazsan yürü sultan olamazsın diyor kardeşlerim.